Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine kıyafetler offside, yine bisiklette değilim. Bu hafta tamamen spontane bir kamp. Hatta bu hafta sırf böyle gidiyor her şey, hayırlısı. Kamp yapacaktık, yine bisikletlerle gelip bu bölgeye gelecektik. Fakat şey yaptık. Hava yağışlı gözüküyordu. İşte bazı aksaklıklar oldu. Vazgeçtik. Arabayla geziyorduk falan. Son anda karar değişikliği, hadi bir şeyler yapalım derken yine bir çay demleyelim diye çıktık. Size manzara göstereyim. Harika bir manzara ama insanlar pis ya. Neyse göstereyim, durun. Ortamı görebiliyor musunuz arkadaşlar? İleride bir dağ var böyle bir yerde. Böyle zula ağaçların altında ufak bir akarsu var. Çok ufak bir şey gerçi de. Ama insanlarımız pis yani şu. Ne diyeyim abi. İnsan da diyemiyorum bunlara. Bunlar hayvan. Bunlar hayvan abi. Ama ortam harika. Hatta şu aradan biraz odun çıkarayım ben. Ondan sonra tekrar kayıt açarım arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine şifa kaynağımı buldum. Hem de bol miktarda Rabbim bereketiyle vermiş. Biraz böğürtlen toplayayım. Ben böğürtlen diyorum, siz ahududu deyin tabi bu arada. Yine aynı şeyi söylüyorum ama hep. Çaydan sonra bir de bunu içerim. Normal yemekten sonra. Efsane çay oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani efsane, efsane, efsane. Kesinlikle efsane anlatılmaz. Bir kere tadarsanız zaten gerisi gelir. Tamamıyla doğal. Ve ekşili biliyorsunuz bunlar olgunlaşmamış hali biraz ekşi olur. O ekşiliğini de veriyor. Artık kuşburnu atıyorum içerisine. Alıç atıyorum. Daha önceki videolarımda tarifleri de var zaten. Yani anlatılmaz arkadaşlar. Bu lezzet farklı bir şey. Daha da doğada olunca daha bir keyifli gidiyor gerçi. Normal belki evde hazırını alıp içseniz bu keyif vermez veya eve gelse bu keyfi vermeyebilir ama burada her şey gidiyor. Neyse ben böyle zor topluyorum. Şu kamerayı kapatayım. Biraz toparlayayım, sonra tekrar kayıt açarım. Arkadaşlar denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Şöyle çamurla ne yapıyorum şimdi? Ya zorda kalırsanız yanınızda atıyorum tas tava tencere bir şey yok. Açsınız. Yumurta buldunuz. Köylerde falan genelde denk gelir. Hemen çamuru karıyorsunuz. Çamurla kaplıyorsunuz yumurtanızı.
Şu şekilde açık kalan bir yer olmasın mümkün mertebe. Ateşe direkt maruz kalmasın. Şu şekilde kapladınız.
Bunu en son yıkarız.
Bunu direkt ateşin içine gömüyorsunuz. Ve yumurta bu sayede çatlamıyor, patlamıyor. Çamur içinde çok lezzetli pişiyor.
Böyle şeyler için güzel. Buralar benim evin bahçesi gibi oldu. Ev yakın ya. İlk geri biniyorum buraya geliyorum. Ama
Çamura sarılmış yumurtalar içinde. Şu anda ateşin közün ısısıyla harika bir yumurta olacak inşallah.
Bak ben yıkayayım geliyorum.
Şöyle
Kabuklarını soy abi.
şu taraftan göstereyim. Şurada çamuru görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Kabuklarını soy, parçalama. Tüm dursun. Hatta daha durmuyor.
Soluk soluğa kaldım. Kusura bakmayın. Çeşmeye indim çıktım biraz önce de. Bir konu aydınlığa çıkartmak istiyorum konuyu. Geçen gün Facebook'ta yaptığım bir paylaşımda arkadaşım bir şey yazmış. İşte ateşin içine biz elma atmıştık. Elma atılır mı? O biraz gösterişe kaçmış. İşte çoban azığı değil. O şato azığı. Ne bileyim. Duygusallaştırma işi falan gibisinden bir şeyler yazmış tam olarak. Kelimeler aklımda değil ama buna benzer şeyler. Ben bir şey duygusallaştırmıyorum arkadaşlar. Ben o konunun başlığında da yazdım zaten. Ben dağda koyunun kuzunun yediği şeyi takip ederim. Otla çöple beslenirim. İşte su içeceksem akarsu bulurum. Mutlaka bir pınar bulurum. İçerim. Yani ben bir şekilde doğada hayatta kalırım. Böyle aylarca günlerce değil tabi ama işte günlerce, yani 2 gün, 3 gün, 5 gün neyse bir şekilde hayatta kalmayı başarırım. Çünkü gerçekten öyle hani bir şeyleri keşfetmeyi, bir şeyleri üretmeyi çok seven bir insanım. Şimdi biraz önce yaptığım şey yumurtayı çamura sarıp içine atmak. Yani bunu atalarımız illaki yapıyordu. Ben kendim uydurmadım belki ama işte duydum veya ne bileyim gördüm bir yerden veya belki kendim hatırlamıyorum, yani yıllardır yaptığım bir şey. Belki kendim düşündüm yaptım, onu da bilmiyorum. Ama doğadasın. Yani bir imkanın yok. Yanında yumurtan var veya yumurta buldun. Bir tavuk yumurtladı, bir kuş yumurtası buldun. Arkadaş onu çiğ içemiyorsan, çiğ tüketemiyorsan onu bir şekilde pişirmen gerekecek. Pişirmen için ya tas, tencere öyle bir şey lazım. Su koyup içinde kaynatabilirsin ya da bir tava lazım, içine kırıp yiyebilirsin. Hiçbir şey yoksa ne yapacaksın? Yumurtayı buldum, çiğ de içemiyorum. İşte size ziyafet sofrası, çamura sar at ateşin içerisine, közün içerisine. Fazla değil, 15-20 dakika sonra o top dediğimiz yumurta artık bildiğimiz top yumurta halinde pişiyor ve çok lezzetli pişiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Paylaşımlarımda hiçbir şey abartılı değil. Net söylüyorum. Ben fotoğraflarımı bile doğal atıyorum. Ya işte içine bir şeyler koyalım veya işte ateşin etrafını şunlarla süsleyelim de biz bunu da yaptık diyelim gibisinden hiçbir şeyim abartılı değil. Tamamıyla o gün ne getirdiysek onu tüketiyoruz. Ne tüketiyorsak da onun fotoğraflarını çekip, onun videosunu çekip atıyorum. Bugün hazırlıksız böyle paldır küldür bir kampa çıktık. Kamp da sayılmaz bu, dedim ya işte arabayla geziyorduk biz. Bir arkadaş uğradık. O da abi illa gidelim dedi. Kendinden bir iki malzeme getirdi falan. Biz o şekilde çıktık geldik buraya. Üzerimde kıyafetten de belli oluyor. Kampa çıktığım kıyafetler bunlar değil.
Oturduk işte bir şeyler yapacağız. Yumurta varmış. Tencere yok, tas yok. Şu anda onu kırabileceğim bir ortam yok. Zaten kırabilsem bile şu anda farklı bir yemek projemiz var. Yani yemek fikrimiz var. Boşa gitmesin yumurta dedik. Yolda geri gelirken kırılacak. Çamura sardım, attım içine. Ya kısacası bizim hayatımız doğaçlama geçiyor. Biz de o şekilde yukarıda koyunlar var. Onlara bakıyorum. Doğaçlama takılıyoruz. Biz de o şekilde. Ya ne varsa onu tüketiyoruz arkadaşlar. Yani kusura bakmasın kimse. Ben hiçbir şeyi gösteriş için yapmadım. Yapam da. Gösteriş için yapana da kızıyorum. Yok işte bushcraft camp bilmem ne hesabına 40 tane tereni adam kamp mı yapıyor? Sadece video çekmeye mi çıkıyor? Belli değil. Ben olduğum ortamda ne yapıyorsam onun videosunu çekip geri dönüyorum ya. Neyse birazdan görüşürüz ya. Başınızı ağrıtmayayım ben size. Şöyle başlayalım ben de. Başlayayım yani. Az önceki kayıt çöpe attım.
Ya ya.
Abi patates. Abi şunu bir karıştırsanız ya. Üsttekiler. Şu masaya sokabilirsin içine, önemli değil. Zaten o maşayla da al yani geri. Dumana boğuldum.
Su kaynadı.
Bugün Tahsin kardeşimin ellerinden patates kızartması yiyeceğiz, öyle mi? Yalnız abi böyle var ya ansızın oluyor ya, bu çok keyifli oluyor işte ya.
Neden abi?
Bak bugün burayı programladık, planladık.
Bugün çok karamsardınız.
Olmadı, iptal oldu.
Olmayacaktı ya, ben biliyorum. Ne Emre abi gelecekti ne sen gelecektin. Ne Tahsin abi gelecekti.
Ya işte iptal olduydu falan derken yeniden böyle bir anda bir coştuk.
İptal oldum, benim moralim düşüveriyor, tamam.
Ya benim de düştü canım.
Gamsız hafta sonu mu olur ya?
Ama yine ortamımızı bulduk abi.
Abi. Aynı zamanda ekmek yağ soracak.
Burada sana yiyecek bir şey yok dayı. Yok yok dayı, sana yiyecek bir şey yok.
Bardağımıza yanaşma.
Durun.
Gel bir seveyim, gel. Gel.
Seveceksin geçi sev ya.
Geçi vurur lan, ne seve seve. Gel. Seni seveyim.
Boğazından yapışıyor.
Olmuş mudur abi?
Bak koyunlar daha sıcakkanlı. Koyun geliyor gene, görüyor musun?
Gel oğlum gel.
Kınalıymış bu da, güzelmiş.
Ufuk abi şu beyaz şeyi çeksen. Şunu.
Kış kış.
Hayır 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 hayır. Burada yiyecek bir şey yok size. Yürü. Yürü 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 yürü.
Ufuk abi gel, Ufuk abi. Ufuk abi gel.
Ama bu çoban şey koyunun köpeği olur ha, haberin olsun. Sürünün köpeği olur, dikkat et. Kuzu gel bakayım buraya gel. Bak, en tatlısı bunlar işte.
Gel oğlum gel.
Gel lan buraya soytarı. Abi sürünün köpeği olur.
Oğlak. Oğlak bu.
Fazla koyuna yaklaşma, sarar. Yaklaşmasan bir şey yapmaz da.
Maşallah iyi kalabalıkmış ama ha. Değil mi?
Şu bir oğlak da.
Çok tatlı ya.
Oğlak onda ne et olur şimdi? Yumuşak.
Abi daha dolu ya yukarısı, şuraya baksana bir. Zibil gibi ha. Maşallah. Arkadan gelenlere baksana hep şekilli şekilli. Abi kanolu muydu? Kanoydu değil mi bunun adı? Kano.
Muz kanosu.
Muz kanoları hazır. Pişmesini bekliyoruz.
Karnım var ya patlayacak sanki böyle.
Bir yandan da böyle mis gibi meyve çayımız.
Daha buraya yeni başlıyoruz.
Ama yedirdim bize patatesi patates.
10 numara. Şiştik, patlayacağız. Farkındayız.
Öldüm, karnım burnum çıkacak.
Bir de şunun durumuna bakalım.
<laughs> Şu an yerleştiriyorum. Muz kanosuna yer ayırıyorum.
Abi bir iki hareket mi yapsak kanka, şöyle açma gelmem.
Yok, iyi bakım yaptık canım bugün kendimize.
Yukarıya kadar çıkıp geri insek mi?
Bakın Allah.
10 numara bir kızartma vardı arkadaşlar. Kızartma yaptı arkadaşlar sağ olsunlar. Abi kanomuz da hazır. İçinde bugün karamel ve bitter olunca, karışık olunca böyle oldu değil mi?
Karamel ve sütlü çikolata karışık.
Muz kanosu. Heh.
Karamel bitter, sütlü çikolata karışık.
Abi o zaman afiyet olsun. Kardeş nasıl, beğendin mi?
Harika.
Abi öyle ansızın başlayan bir kamp haftası da böyle bitti. Çöplerimizi toparladık. Ortamı temizledik arkadaşlar, toparlıyorlar kalanları da. Ortamda şöyle bir yerde. Ha.
Anne doyanın gözü yolda olurmuş. Şuraya ne?
Şöyle ağır ağır arabaya doğru gidiyoruz artık Allah izin verirse. Hoşça kalın diye bir kayıt açtım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.